Günaydın Esilem. Ne oldu, neye şaşırdın? Elif'e patates kızarttım.
Hayır anne, hiç bu tabak.
Ha. Elsa tabağına mı? Hiç farkında değilim. <laughs>
Anne bana da şeyi verir misin?
Neyi vereyim?
Günaydın.
Günaydın aşkışım.
Anne bana hiç bardak ver.
Onu ben kötü olmuştu, atmıştım.
Bir bakayım. Ya ama.
Ama onun iyice yazıları silinmişti.
Elif'inki bu mu?
Kötü olmuştu, evet. Elif'e patates kızarttım da bu tabağa koymuşum.
Anne.
<laughs> Esila da ondan diyor.
Yani o plastik o yatakta yiyecek ya. Cam kırılır.
Tabii. Sana soğuk çay doldurdum bak bir.
Hayır anne, ben bunu yapmayacağım.
Değiştiririz o zaman, tamam sus. Ağlama. Esila mızmızlık yapma bir tanem. Çaylarımız da
Oo.
hazır. Çay kaşığı da kalmamış. Şununla karıştırıverdim.
Tepsi neredeydi aşkım?
Tepsi burada. Elif uyandı mı?
Kalktı kalktı, onu da önüne koyayım da yesin.
Aha bak. Yıkayıp oraya kaldırmıştım.
Ne ne? Anne niye böyle yaptın?
Bir dilim de
Sigara.
meyveli. Elif'im, günaydın annem.
Günaydın baba. Ay.
<laughs> Günaydın anneciğim.
<laughs> Çok kısa. Günaydın anne.
Afiyet olsun. Hadi ye annem. Bugün sevdiğini yaptım. Patates kızarttım. Ne istiyorsun Elif'im?
Sürpriz yumurta.
Sürpriz yumurta.
Ben de sürpriz yumurta istiyorum.
Tamam.
Öyle mi? Elif'im sürpriz yumurta istiyormuş ablaları.
Anne şunun şimdi daire bir şey var.
Ne var?
Daire bir şey.
Hmm.
Lamba var içinde.
Evet.
Esila'mı bir oğlu markete gönderdim. Biliyorsunuz Esila da kaç gündür evde ve bayağı bir sıkıldı ablaları. Dışarı çıkamıyor. Babasıyla markete gittiler. Ben de e, birazcık e, buraları düzenledim, toparladım. Balkon tarafımı bir süpürdüm. E, dün evim doldu taştı. Ee, annem geldi, kayınvalidem geldi, Zübeyde teyze, Birol'un teyzesi, oğlu Samet.
Aslında Betül de gelecekti. Çok çok selamlarını söyledi. O da rahatsızlanmış. Allah şifa versin. İnşallah geçmiş olsun. Ee, Betül'e de bel fıtığı, ben biliyorsunuz çok e, yaşadım bu bel fıtığı sıkıntısını arkadaşlar. Onun ne çektiğini bilirim yani. Kon-, konum geldi, komşum geldi, komşularım, arayanlar, soranlar, telefonum neredeyse o günden beri şu dakikaya kadar hiç susmadı. Ee, çok arayanlar oldu. Çok e, sağ olsun herkesten Allah razı olsun. Arayanlar, soranlar çok oldu. Gelenler, gidenler çok oldu. Evim dün doldu, taştı. Ee, yemekli misafirlerim vardı. Normal misafirlerim vardı. Böyle işte bugün günlerden pazar, kalktık, ee, yeni bir güne uyandık çok şükür. Elif'i soruyorsunuz. Elif'im çok iyi. İnşallah daha da iyi olacak, toparlayacak. Sadece e, ağlıyor. E, tuvalete götürdüğüm zaman biraz zorlanıyor herhalde. Ağrı yapıyor bacağı. Biliyorsunuz sol bacağı komple alçıda olduğu için ablaları o birazcık Elif'imi zorluyor. Onun haricinde çok şükür diyelim. Rabbim büyük. E, ne derler? Allah'ım e, kimse kimseye muhtaç etmesin. Kimsenin e, aslında çok konuşmak istemiyorum. E, Elif'im çok şükür iyi. Yazanlar var. Sağ olun, var olun. Rabbim bilir. E, Rabbim e, korusun evlatlarımızı, hepimizleri, e, hepimizi, sağlığımızı, sıhhatimizi, e, artık bu şeyleri konuşmak istemiyorum. E, kötü günler geride kaldı. İnşallah normal hayatımıza geri dönelim e, istiyorum. Böyle çocuklar sağlıklı olsunlar, bizler sağlıklı olalım. Her şeyin başı biliyorsunuz sağlık. Rabbim sağlığımızı elimizden almasın inşallah. Sağlık olmadığı zaman hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şeyin anlamı yok, tadı yok biliyorsunuz. Arkadaşlar bugünümüze yine de şükürler olsun Rabbime diyorum. Elif'im çok iyi. İnşallah da iyi gidecek dediğim gibi. Ben artık yavaş yavaş toparlamaya başladım. Birol artık biraz toparlamaya başladı. Esila birazcık e, keyiflenmeye başladı artık. E, sürpriz yumurta istiyorlarmış. E, biraz markete gitsin, dolaşsın, istediklerini alsın babası. Elif'imle ben evdeyim. Elif'im iyileşsin, çıkarız, dolaşırız, koşarız, oynarız. İnşallah Rabbim o günleri de bizlere göstersin ee, diyorum. Dediğim gibi işte toparlamaya çalışıyoruz. Ağlamayayım. <laughs> Bunlar e, mutluluk gözyaşlarım olsun. Bunlar sevinç gözyaşlarım olsun. Bir de şunu aslında e, ağladım. E, şuna duygulandım, şuna içerledim. Aslında biraz onun etkisi var.
Ee, Elif'ime kahvaltı yaptırdım ve Elif dedi ki anne ben bugün bir rüya gördüm. Rüyamda koşuyordum, oynuyordum, yine eskisi gibiydim. Ee, bacağıma baktım, öbür bacağım gibi normal. Ee, alçım çıkmış ve ben eskiden koştuğum gibi koşuyordum. Eskiden oynadığım gibi oynuyordum. Deyince şöyle şuram bir tuhaf oldu. Anne yüreği bilirsiniz. Ee, sizler de ve Elif'imin inşallah eskiden koştuğu gibi, oynadığı gibi mutlulukla okula gittiği günleri, koştuğu günleri de Rabbim göstersin inşallah. Kötü bir şey çıkmasın. Bacağında çünkü bileğinde, ayak bileğinde parçalı bir kırık var. Onun birazcık düzelmesi zaman alır demişti doktor. Ama yaşı küçük, daha, daha çabuk toparlar da dedi. Öyle deyince de içime de bir su serpmiş oldu. Öyle işte. <coughs> Böyle. Ee, ne yaptım? Valla çok fazla bir şey yapamadım. Dün dediğim gibi evim doldu taştı. Ee, gelenler, arayanlar, soranlar, sizler. Sizler de birbirinden güzel yorumlar yazdınız. Her zaman Elif'e geçmiş olsun dediniz. E, dualar okudunuz. Biliyorum dualarınıza Elif'imi de kattınız. Bizleri de kattınız. Hepinizden Allah razı olsun. Ee, böyle işte birazcık kafam dağılsın dedim. Makinemi boşalttım. Ee, çok fazla da bir iş yapmak canım istemiyor zaten de. Böyle ufak ufak bir şeyler yapıyorum işte. Balkon tarafımı biraz süpürdüm. Hava kapalı zaten. Yağmurlu mu olacak bilmiyorum. Hava yağışlı mı olacak acaba? Bilmiyorum. Dünden de yemeklerim var. Ee, ilikli kemik suyuna mercimek çorbam var. Güzel. Elif'ime ilikli kemik suların aldım. Ee, marketten aldırdım bir ola. Ben dışarı çıkmıyorum biliyorsunuz. Markete falan gitmiyorum. Bir ola söyledim. İlikli kemik sularından aldırdım ona. Onunla güzel mercimek çorbası yaptım Elif'ime. Mercimek çorbam var. Ee, tavuk dönerim var. Tavuk sotem var. Yemeklerim var. Bizimkiler de taze ekmek alırlar. Marketi de dolaşır. Gelirler. Ben de Elif'imle ilgileniyorum. Biraz böyle evle ilgileniyorum. Biraz kafam dağılsın diye. Böyle işte toparlamaya çalışıyoruz. Çok şükür diyelim. Ay, akşam yemeğini yedik. Mutfağı toparladım. Bulaşıkları da toparladım.
Çok şükür şurada iki parça bulaşık kaldı.
Anne gel hadi.
Çocuklara meyve hazırladım.
Hadi hadi hadi. Hadi. Bugün oynama.
Tamam. Oyun oynayacağım şimdi kızlarla.
Elma yiyeceğim ben.
Ye anneciğim. Afiyet olsun. Elif'imle birazcık oyun oynayayım. Esilem'le birazcık oyun oynayayım.
Hı.
Bugünlük de bizden bu kadar olsun.
Ama.
İnşallah videomuzu keyifle izlemişsinizdir.
Anne şu ne? Ne?
Yemek anneciğim.
Hayır makarna mı?
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.